Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kütle merkezi sorularımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Kütle merkezi ile alakalı sorular çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci sorumuzda düzgün türdeş çubukların birleştirilmesiyle oluşan cismin şekildeki gibi olduğunu söylüyor. Ortak kütle merkezi nerededir diye sor. İlk önce yapacağımız işlem arkadaşlar şu çaprazdaki cisimlerin kütle merkezlerini bulmak. Tam cisimlerin orta noktalarına işaret koyuyorum arkadaşlarım. Şimdi burada çaprazdakilerin uzunluklarına baktığımız zaman arkadaşlar ikiye üçten hani buradaki uzunluğu sevgili arkadaşlarım kök on üç gibi bir değer yapıyor. Ama şöyle bir baktığımız zaman bu ikisi öz-, özdeş. O yüzden arkadaşlarım şöyle bir çizgi çekeceğiz. Ve bu çizginin tam orta noktasında kütle merkezi olacaktır. Yine aynı çizgi burada da var arkadaşlarım. Bunların tam orta noktası da arkadaşlar tam orta noktası da şöyle çizgi çektiğimiz zaman arkadaşlar tam olarak M noktasına denk geliyor. Ve arkadaşlarım buradaki iki birimlik de çubuğun orta noktası M noktası olduğundan dolayı hepsinin kütle merkezi M noktası olacaktır diyeceğiz. Aynı maddeden yapılmış O bir O iki merkezli türdeş teller şekilde gibi K noktasında birleştirilmiştir diyor. Tellerin ortak kütle merkezi neresidir diye sormuş. Şimdi tel olduğu zaman arkadaşlar tek boyutta cisim olacaktır. Ve ağırlık da bunun çevresi olacak. Yani çevre dediğimiz kavram nedir? iki pi r şeklinde yazabiliyorduk. Peki burada arkadaşlar O bir merkezli çemberin ağırlık merkezi tam O birden aşağıya doğrudur ve G bir ağırlığı dedik. O iki de G iki olacaktır. Peki çevresine baktığımız zaman iki pi çarpı üç R şeklinde bir ağırlık bağlantısı kurabiliriz. Diğerine baktığımız zaman da yine iki pi R olacak. Peki bu pi'lerle r'lerle uğraşmayalım. G bir ağırlığına biz üç diyelim. G iki ağırlığına da bir diyelim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi küçük bir böyle çizgi çekin. En sağ tarafında bir birimlik, en sol tarafında da üç birimlik bir ağırlık var. O birden kaç R uzaktadır diye söylüyor. Aradaki uzaklığımız arkadaşlar totalde dört R. Diyelim ki x kadar uzakta olsun. Burası da dört R eksi x olacaktır. Ve işlemleri burada ipe göre, e, dengeleyeceğiz. Yani torkunu alacağız arkadaşlarım. O zaman üç çarpı x eşittir. Diğer tarafta dört R eksi x olur. O zaman da dört x eşittir dört R'den. X de buradan R kadar, yani bir R kadar uzakta olacaktır.
Kütlelerin kütle merkezi O noktasıdır diye söylemiş. O zaman kütleler arasındaki ilişki nedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk yapacağımız durum şudur. Burada arkadaşlar iki cismin kütlesinin e, ortasından çizgimizi çekeceğiz. Bu genellikle hani şunu seçmek daha mantıklı olur. Düzgün hani doğrusal bir şekilde çizgi oluşturacaksa onu seçmek daha mantıklı olacak. Peki bundan sonra ikinci olay ne olacak? Onu da anlatalım. Buradan sonra arkadaşlar diğer kalan M bir kütleleri, yani üçüncü kütlenin e, çizgisini O'dan geçecek şekilde buraya değdiriyoruz. Peki bundan sonra arkadaşlarım M iki kütlesi ve M üç kütlesinin tam olarak kütle merkezi şu nokta olacaktır. Peki burada arkadaşlar M ikiye bir birim, M üçe de iki birim uzakta. O zaman arkadaşlarım M iki çarpı bir M üç çarpı ikiye eşit olacak. Yani bildiğimiz aslında tork kuralı gibi. O zaman arkadaşlarım burada M ikiye biz iki M desek M üçe de M demem lazım. O yüzden arkadaşlarım bunları iptal edip arkadaşlar sanki burada ortada üç M kütle varmış gibi işlem yapacağım. Peki üç M'i de yine O noktasına göre, kütle merkezi O noktası olduğundan dolayı buna göre işlem yapacağız. üç M çarpı bir, diğer tarafta da M bir çarpı üç eşit olacaktır. Yani arkadaşlar M bir kütlesi de bir M kadar olacak diyeceğiz. O yüzden sıralamada arkadaşlarım M iki kütlesi en büyük, sonra M üç ile M bir de birbirlerine eşittir diyeceğiz. Yani D şıkkı. seksen santimlik bir masa örtüsü var. yirmi santimini kesip atmışız. Masa örtüsünün kütle merkezi kaç santimetre yer değiştirir diye soruyor arkadaşlarım. Peki seksen santimetrelik bir e, masa örtüsünün tam kütle merkezi tam orta noktasındadır arkadaşlarım. O zaman da şunu söyleyebiliriz. kırka kırk olarak ayıracaktır arkadaşlar. kırka kırk olarak. Peki yirmi santimini kestikten sonra arkadaşlar ne olur? Arada altmış santimlik bir e, artık masa örtümüz kalır. O yüzden de altmış santim olduğundan dolayı burası altmış ise bunu ikiye bölecek yine. otuz bir tarafta, diğer tarafta da otuz olacak şekilde kalacak. Yani arkadaşlarım şöyle olacak. İlk başta baştan itibaren kırk santimetreydi. Sonra arkadaşlar buradan itibaren otuz santimetre olacak. E burada da arkadaşlarım yirmi santimetre vardı. Yani bizim kayma miktarımız arkadaşlar on santimetre olacaktır. Bir tavla tahtasını demiş ama tavla tahtası böyle olmaz arkadaşlar. Tavla tahtasının tersidir bu. E, domino tahtası olacak. Neyse sorumuza bakalım. Kütlelerini vermiş. Ortak kütlenin merkezi neresidir diye soruyor. Buradaki olay da şu arkadaşlarım. Yine hani e, burada kütleleri birleştirerek ortak kütle merkezi hesaplamaya çalışalım. Buradaki iki M'leri arkadaşlar birleştirelim orta noktalarını. Ve burada da arkadaşlarım iki tarafta da aynı kütle olduğundan dolayı sanki burada dört M kütlesi varmış gibi işlem yapabiliriz. Diğerlerini de birleştirelim. M ile üç M'i. Şimdi birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar <clears throat> çaprazdaki uzaklıklara baktığımızda bir, iki, üç ve dört birim olacak. dört birim olması iyi çünkü neden? bire üç olduğundan dolayı bir taraftan üç, bir taraftan bir birim uzakta olacak. Yani bu da arkadaşlarım tamamen şurası olacaktır. Sanki burada e, M üç M değil de artık dört M kütlesi varmış gibi işlem yapacağız. Ve bu dört M'leri de işleme koyduğumuz zaman arkadaşlarım şu ikisi arasında tam orta noktada olur. Çünkü kütleler eşit. Yani cevabımız K noktası olacaktır diyeceğiz. Burada arkadaşlar ip dengesi bozulmamasını istiyoruz. Taralı alanlarla beraber ve M noktasıyla beraber, M bölgesiyle beraber hangileri çıkartılırsa de, denge bozulmaz diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım böyle ipli sorularda şunu kullanacağız. Şöyle bir ipimizi çizelim. Burada arkadaşlar mesela M ve diğer sarı bölgeler için. Şimdi burada arkadaşlar sarı bölgelerden bir tanesi M'yi dengeliyor. Çünkü ikisinin hani çıkarttığımız kütle merkezi yine tam bu ipin olduğu yerden geçecektir. O yüzden şunu söyleyeceğim. Mesela şuradaki bir diyorum buraya. Buraya da iki diyelim. biri dengeleyecek olan kısımlar arkadaşlar K, L, N'den bir tanesidir. Sonra ikiyi dengeleyecek olan kısımlar da P, R, S, T'den bir tanesidir. Buna uyan ne var? Bakalım N S diyor. N S olur kesinlikle. K R olur mu? Olur. P T olur mu? Olmaz arkadaşlar. İkisi de iki olduğundan dolayı. O yüzden bir ve iki bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Taralı alanlar kesilip çıkartılıyor diyor arkadaşlar. Taralı alanlar kesilip çıkarttıktan sonra kütle merkezinin yerinin değişmemesi için hangileri tek başına yapılmalıdır diye söylemiş. Burada arkadaşlarım hemen bu iki kütlenin kütle merkezini hesaplayacağız. Şöyle arada çizgiyi çektiğimizde tam olarak kütle merkezi burada. Şimdi buraya dikkat. Bu e, çıkan noktaların kütle merkezi. O yüzden arkadaşlarım O noktasına dimdik çizgi çekiyoruz. Ondan sonra çizdiğimiz çizginin simetriğini de diğer tarafa çizeceğiz. Burada arkadaşlarım iki tane kütle çıkartacağız ve kütle merkezi bu nokta olacaktır. Şu nokta olur. Peki o zaman da arkadaşlarım mesela K L oluyor. Neden? K L'yi çıkarttığınız zaman arkadaşlarım yine e, aynı dediğimiz yere uyuyor. Sonra başka N R oluyor mu? N R olmuyor arkadaşlar. Mesela N ile R'nin kütle merkezi burası. O zaman arkadaşlar O noktası değil de biraz daha böyle yukarıya doğru kayacaktır. Peki e, S M oluyor mu? S ile M'ye baktığımız zaman da arkadaşlarım ikisinin kütle merkezi tam olarak şu noktada bir yerde. Bu da olmaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız bir olur. Ortak kütle merkezinin koordinatını istiyor arkadaşlar. Burada hani x'e göre ve y'ye göre hesaplıyorduk. Bilmiyorum hatırlıyorsunuz mu? Burada x'e göre hesapladığımız zaman mesela burada arkadaşlarım üç M ve beş M kütleli cisimler eksi birde. O zaman arkadaşlarım buraya diyelim ki sekiz M, hani toplam kütle sekiz M çarpı eksi birden eksi sekiz M olsun. Sonrasında iki M kütleli cisimde x'e göre dörtte. Oradan da arkadaşlarım e, artı sekiz M olacak. Peki bunların da kütleler toplamına bölüyorduk. beş, yedi, üç de oradan on M olacak.
Ki zaten üst taraf sıfır olduğundan dolayı X'e göre sıfır olur. Y'ye göre baktığımız zaman da arkadaşlarım yani bunlar Y'ye göre nerede onu hesaplayalım. Şimdi üç M kütleli cisim üçte, o zaman üç M çarpı üçten dokuz M olacaktır. Sonra beş M kütleli cisim eksi birde eksi beş yazalım. Eksi beş M yazalım. Sonra iki M kütleli cisim de eksi ikide yani eksi dört yazalım. Peki bundan sonra da kütleler toplamı olan on M'e böleceğiz. Arkadaşlar oradan da ne yapacaktır? Yine sıfır olacak. Yani cevabımız sıfıra sıfır olur arkadaşlar. İple asıldığı zaman dengededir diyor. Kürenin yapıldığı maddenin öz kütlesi D bir, diğerinki D iki olduğuna göre oranları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım buradaki olay şudur. Bunların ağırlıkları şuraya G bir, buraya da arkadaşlarım e, küpünkine de G iki yazalım. Şimdi G bir ağırlığının hani değerini yazıyorum. dört bölü üç arkadaşlar pi çarpı R küp, ondan sonra çarpı D bir olacaktır. Hatta yer çekimi ivmesiyle de çarparsanız tamamen ağırlığı bulursunuz. G iki için de arkadaşlar burada küp olacak. O zaman R küp kadarlık bir e, hacmi var. Öz kütlesi D iki çarpı yer çekimi de G kadar olacak. Peki arkadaşlarım R kadarlık bir uzunluk varsa şurada R bölü ikilik bir e, uzunluk olacaktır. G birde de yine R kadar olur. Peki arkadaşlarım burada G bir ve G iki arasındaki oran orantıyı hesaplayalım hemen. O zaman arkadaşlar G iki bir taraftan G bir de bir taraftan gelecektir. Ve ipteki hani ip uzaklığında çiziyorum. Burası R, burası da R bölü iki olacak. O zaman arkadaşlarım G bir çarpı R, şuraya yazalım. G bir çarpı R eşittir G iki, G iki çarpı R bölü iki olur. O zaman da arkadaşlar G bir bölü G iki oranı arkadaşlar bir bölü iki olacaktır. Peki şimdi ben bunu oranlıyorum yukarıda. Oranladığımızda buna bir bölü iki bulmamız gerekiyor. Şuraları sileyim. Buralar hani kafamızı artık karıştırmasın sorunun ikinci kısmı için. Şimdi sadeleşebilen varsa sadeleşsin. Bir kere pi e, gitmiyor tabii ki arkadaşlar. Hem üç al demiş. Tamam gider o zaman da. Ondan sonra R küp gitti. Ondan sonra yer çekimi ivmesi gitti. Başka ne kaldı yukarıda? Başka da e, sanırım bir şey kalmadı. dört D bir dediğimiz kavram oranı D iki olacaktır. Bu da bir bölü iki olur. dördü diğer tarafa attığımız zaman da D bir bölü D iki oranı da bir bölü sekiz yapacaktır diyeceğiz. Türdeş levhadan altmış derecelik kısmı kesilip diğer tarafa eklenmiş. Kütle merkezi O'dan kaç R uzakta olur diye soruyor arkadaşlarım. Burada hemen şunu söyleyeyim. Hani eş olanları mesela aynı kütle merkezleri olarak alabiliriz. Mesela ben şurada bir parça oluşturayım. Burası da yine altmış altmış derecelik açıdadır. Peki bu ikisinin kütle merkezi arkadaşlar nerededir? Tam olarak evet bu noktadadır. Bu noktadan aşağıya doğru G bir ağırlığı var diyelim. Ve bu iki Dairenin de yani yarım işte çeyrek neyse artık bu dairenin de kütle merkezi arkadaşlarım buradadır. Burada da G iki diyelim. Peki altmış derecelik açı var. Her altmış dereceye biz G ağırlığı diyelim. O zaman iki tane altmış derece olduğundan dolayı buraya iki G ağırlığı diyeceğiz. Peki buralara kalan açılar şöyle bir çizgi çektiğiniz zaman geometrinize de güveniyorum. Şurası yüz yirmişer derece olacak. Aşağısı da yüz yirmi derece. O zaman altmışa G diyorsak burası da iki G'ye iki G olacaktır. Ve kütle merkezi de tam olarak G ikinin hani dört G kadar ağırlık olacak. Peki o zaman bunu hemen şöyle çiziyorum yanda. iki ikiye dört diyeceğiz. ikiye dört. Burada da hatta sadeleştirme işlemi yapalım. Bu taraf iki, bu tarafta bir olacak. Peki aradaki uzaklık arkadaşlarım tamamı için R kadar. Diyor ki O'dan ne kadar uzaktadır diye sormuş. X burası, burası da R eksi X şeklinde yazacağız. iki çarpı X eşittir bir çarpı R eksi X olur. üç X eşittir R. Buradan da X eşittir R bölü üç kadarlık bir sapma olacaktır. Cevabımız A şıkkı. Kendi içlerinde türdeş X Y çubukların boyları L ve iki L, kalınlıkları ise aynıdır diyor. Çubuklar birleştirerek şekildeki bir dengede kalmış. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada X'in ağırlığı buradan tam olarak aşağıya doğrudur. Y'nin ağırlığı da tam olarak buradan aşağıya doğru olacaktır. Peki bunlar dengede kalıyorsa arkadaşlarım, e, K noktasını yani destek noktasına göre torkunu aldığımız zaman bunlar dengede kalacak. Peki G X'in burada yarım birim kadarlık bir uzaklığı var. E, G Y'nin de burada bir birim kadar uzaklığı var. Bir kere kafadan arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Yani X'in ağırlığı Y'den kesinlikle büyüktür. Buradaki denkleme göre de baktığımız zaman. X ve Y'nin ortak kütle merkezi tam olarak K noktasındadır. Bu da kesinlikle doğrudur arkadaşlarım. Hatta şöyle de bir şey diyebilirsiniz. G X için iki dersek G Y için de bir diyebiliriz. Burada iki çarpı yarım bir çarpı birden yine birbirlerine eşit olacaktır. Peki X ve Y'nin ortak kütlesi K noktası demiştik. X'in kütlesi Y'ninkinden küçüktür demiş. Hayır, tam tersi. X'in kütlesi Y'den daha büyük olacaktır diye söyleyeceğiz. Kütle merkezi ile alakalı sorular bunlar arkadaşlar. Yine soru çözmeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.